Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Abonelik ücretsizdir. Dikkatinizi çekerim. Evet, gündemin konusu milli takım. Milli takıma Stefan Kunz dönemi başladı. Şenol Güneş ayrıldı. Daha doğrusu sözleşmesi feshedildi. Stefan Kunz devri başladı. Alman ekolünü oluşturmaya çalışıyor diye düşünüyoruz. Evet, 3 gün önce A milli takımımız Norveç'le karşılaştı. Ne yazık ki Norveç'le 6. dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle öne geçmesine rağmen Torsvelt'in 41. dakikada attığı golle berabere bitti maç. Galibiyeti ne yazık ki sahamızda yenemedik. Deplasmanda yendiğimiz Norveç'i tabii Şenol Güneş orada farklı yendiydik. Burada Kunz'la berabere kaldık. Acaba hangisi doğru, hangisi yanlış? Tabii takım oynamadıktan sonra teknik direktör ne yapsın? Benim düşüncem bu. Takımın iyi oynaması lazım. Takım iyi oynarsa teknik direktör tabii ki taktikte değişiklikler önemli konular ama futbolcuların daha özverili olması başarıyı getirir. Ne yazık ki maçın sonlarına doğru gol yedikten sonra oynamaya başlıyoruz. Bizim kötü huyumuz bu. Ne yazık ki bunu değiştirmemiz lazım. Tabii değişiklikler yerini bulmadıydı geçen maçta. Bu kez Letonya maçında buldu. Ama şunu söylemekte yarar var. Yani gelip geçici değil de sürekli başarıyı sağlayacak bir sistem sağlamamız lazım. Mesela 23 maçtır yenilmeyen bir İtalya gibi olmamız lazım. İstediğimiz o. Yoksa şöyle söyleyeyim, elbette Türkiye yapması gereken şeyleri yaptığına inanıyoruz. Elinden geleni herkes yaptığına inanıyoruz ama demek ki yetmiyormuş. Bundan daha fazlasını yapmak gerekiyor. Demek ki son topa kadar mücadele. Şimdi bu Letonya maçında son topa kadar mücadele olunca da başarı geldi. Aslında Norveç maçının son dakikalarında da iyi oynadık. Gol de atabilirdik ama bir türlü gol ayaklarımızda iş yok. Durum onu gösteriyor. Tamam. Şimdi bir de çok gol yedik. İşin garip yanı orada. Ne defansımız iyi. Ya şimdi gol de atmışız. 19 gol atmışız. 15 gol yemişiz. Yani düşünmek gerekiyor. Yani şu takımın bu kadar gol yememesi lazım her şeyden önce. Gol yeme. Defans, ofans defanstan başlar. Defansınız iyiyse maç kazanırsınız. Yani bu savunma çok önemli. Savunmayı iyi yaptığınız zaman golü bir şekilde atabiliyor musunuz? Atabiliyorsunuz ama atmasanız da en azından berabere kalıyorsunuz. Bunu da düşünmek de lazım. Tabii galip gelmek daha önemli beraberliktense. Ama ne yazık ki bizim 3 tane beraberliğimiz var. O 3 maçı kazanmış olsak bugün grup lideri, hatta liderliği de garantilemiş olurduk. Şeyimiz de garanti olurdu diye düşünüyoruz tabii ama ne yazık ki yendiğimiz takımları tekrar yenemedik. Hollanda en azından ne bileyim Hollanda maçında da berabere kalsaydık o zaman Hollanda'yı da aşağı çekmiş olacaktık. Biz o zaman 16 puanla olacaktık. Daha değişik senaryolar yazılacaktı. İşte galip gelmek. Tabii şöyle söyleyeyim. Favori takımları yenmemize rağmen favori olmayan takımlara ne yazık ki puan kaybettik. İşte bu kaybettiğimiz puanlar bizi ne yazık ki şeyin dışına itiyor ister istemez.
Bunları başarsaydık bugün bunları konuşmaya gerek kalmazdı. Evet, 97 yıl sonra gelen bir başarı. Letonya'yı yendik. Letonya'yı Lefter'in döneminde yenmiştik. Hani kabul olmayan şeyler var ya, şampiyonluklar. O dönemde Lefter'in attığı 3 golle Letonya'yı yendik. 97 yıl sonra tekrar bir daha yenmeyi başardık. 90+9'da gelen penaltı golüyle. Eğer verilmeseydi penaltı golü veya penaltı gol olmasaydı ne olacaktı? Gene aynı senaryoyu yazacaktık. En azından her şeye rağmen şampiyonluk şansımızı, yani Dünya Kupası'na gitme şansımızı sürdürdük. A milli takım G grubunda 8 maç sonunda 3. sırada 15 puanı var. 18-3, yani bir maç kazansa bile Hollanda'yı geçemiyor. 2 maç, yani Hollanda'nın 2 maç kaybetmesi lazım. Norveç'in de kaybetmesi ve Türkiye'nin de hep kazanması lazım ki gelsin. Yani Norveç kazanırsa yani kalan 2 maçta bizim yukarı çıkma ihtimalimiz yok. Yani 2 maçı kazanan gidiyor. Bizim şansımız kalmıyor. Ama biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. Evet, Letonya maçı. Letonya maçında da yine Merih Demirel'in kendi kalemize attığı golle beraber futbol oynamaya başladık. Ne yazık ki aynı Fenerbahçe mantığı gibi gol yemeden oynamıyor takım. Anlamak mümkün değil. Yani neden mesela şimdi Fransa örneğine bakıyoruz daha önceden yendiğimiz maçlara. Takır takır goller atarak yenmiştik. Hollanda'yı hani yenmiştik. Norveç'i yenmiştik. Ama maçları neden örnek almıyoruz acaba? Neden orada oldu da burada olmadı? İşte maçın analizlerini buna göre yapsak daha mantıklı olmaz mı? Biz kişileri yükseltip kişileri indiriyoruz. Futbol takım oyunu olduğunu bir türlü anlayamadık. Hala da anlayamıyoruz. Vay şu yaptı, bu yaptı derdinden de bir türlü kurtulamadığımız için bence başarı onun için gelmiyor. Ne yazık ki futbolun takım oyunu olduğunu her seferinde bir kez daha ben ne bileyim yazın, çizin ama bunu anlayın. Anlamazsanız bir yere gelemezsiniz. Takım oyunlarında takımdaki herkesin tabii ki hatalar olacak. Futbol hatalar oyunu değil mi? Evet. Hata yaptığınız zaman bunu cezalandırdıkları zaman da ne yazık ki yeniliyorsunuz. Onların yaptığı hatalarda da siz değerlendirirseniz yeniyorsunuz. Yani kısacası bundan ibaret. Onun için dikkatli oynamak lazım. Son topa kadar mücadele etmek için. Hani burada milli takımı tebrik ediyorum. Son topa kadar mücadele etti. Gerçekten o beraberlik golünden sonra gelen o azim, hırs neden öbür dakikalarda yoktu? O olsaydı biz bu maçı bu kadar zora düşürmeden de kazanabilir miydik? Kazanabilirdik. Aslında gol de yiyebilirdik. Ne yazık ki bir türlü şöyle rahat oturup seyredeceğimiz bir şey olmuyor. Ne bileyim hiçbir şampiyonaya da böyle rahat rahat gidemedik yani yazık ki. Yani hep son dakikalarda bir dönem işte Avrupa Şampiyonası'na gittik. Avrupa Şampiyonası'nda hiç başarılı olamadık. Yani ne bileyim yani anlaşılır gibi değil yani maç kazanamadan geldik yani.
İnanılır gibi değil yani. Yani bir ayar yok. Ya ayar olmayan takımdan da ne olmasını bekliyoruz? Ha, Stefan Kunz geldi. Eğer bir şeyler değişir mi? Değişmez mi? Futbolcuların mantalitesi de değişmeli. Mesela bunlar Avrupa'da yetenekler, başarılı oluyorlar da neden Türkiye'de milli takımda başarılı olamıyor? Önce onu çözmek lazım bence. Tabii şimdi onu da şöyle de düşünmekte yarar var. Milli takımda kaç maç hani oynuyorsunuz? Bir ahenk sağlamak ama kendi takımınızda yaklaşık 20, 30, 40, 50 maça kadar yapıyorsunuz aynı kişilerle. Bir uyum var. O da kolay değil tabii. Milli takıma gelip de mesela bunun en büyük örneği Messi'dir. Mesela Messi İspanya'da kral ama kendi milli takımında kral değil ne yazık ki. O da acı bir gerçek. Dünyada da örnekleri var aslında. Tabii kolay değil bu iş. Yani hemen takımı toplayıp da büyük başarıya imza atmak da kolay değil. Bunu da böyle kabul etmekte yarar var aslında. Tabii biz istiyoruz her şeyi kazanalım, her şey uçsun ama ne yazık ki olmuyor. Bir türlü ahengi yakalayamıyoruz. Bu ahengi zaten yakaladığımız zaman da şampiyonluklar da gelecektir. Nasıl futsalda veya diğer branşlarda geliyorsa şampiyonlar, bunlar da gelir diye düşünüyorum. Ama havaya girmeden, ayaklarımızın üstüne basarak, yani hatta çok dikkat ederek basmak lazım ve ona göre de sonuna kadar gitmek lazım. Yoksa başarı gelmez yani. Hep akıllı oynayacaksınız, düşünerek hareket edeceksiniz. Mesela bir de mesela ne bileyim <clears throat> tabii bunlar herhalde maç seyretmeye zamanları yok sanıyorum. Antrenmanlarda da herhalde hocalar bunu doğru düzgün yaptırmıyor mu, yapmıyor mu? Nedense bu sorunları çözemiyoruz yani. Oturup da biz ne bileyim diğer maçlardan yani yaptıkları hareketlere bakarak biraz bunu yani kendi ligimizde de söylüyorum. Burada da söylüyorum. Yani biraz değerlendirmeleri düzgün yapmak lazım. Mesela Cengiz Ünder yani kendi takımında çok başarılı. Başarılı. Getirmişsin zaten kaleye golü atsana ya. Pas vereceğim diye uğraşıyorsun. O da boşuna harcıyor. Bilmiyorum bazen tabii o da şöyle söyleyeyim. Biz orada şimdi buradan konuşmak da kolay. Orada oynamak zor. Kolay değil yani. Her ne kadar biz o kadar konuşsak da şimdi şu şunu yaptı, bunu yaptı, hatalar zinciri evet oluşuyor mu? Oluşuyor. Ama tabii bunun önüne geçmek lazım. Bunları en aza indirebildiğimiz takdirde çok da başarılı oluruz. Kadro iyi. Başarılı olacağına da inanıyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, rakiplerin kaybetmesi lazım. Bizim dünya şampiyonasına gidebilmemiz için. Durum onu gösteriyor şu anda. Yani sadece bizim öncelikle iki maçı kazanmamız lazım. Hem de farklı kazanmamız lazım. Ondan sonra rakiplerin ne yapacağına bakmamız lazım. Ancak böyle kurtarabiliriz. Başka türlü kurtaramayız yani. Ha olursa şimdi 3, 6, 21 puan yani en iyi üçüncülerden de belki şansımız olabilir mi? Olabilir. İşte o zaman siz yapmanız gerekeni yaparsınız. Ondan sonra da artık rakiplerin ne yapmasını beklersiniz ama Elden gelen öğün olmaz. O da vaktinde bulunmaz. Onun için Hollanda ve Norveç'in de kaybedeceğini de sanmıyorum ama olur ya, kaybederlerse biz her ihtimale karşı iki maçımızı kazanmamız gerekiyor. Bunları yapmak zorundayız. Bunları yaparsak hala şansımız olabilir mi? Olabilir. Ama zor. Hep işi zora sokuyoruz. Zorla gidiyoruz. Keşke bunları daha önceden hesaplayabilsek. Yani ne bileyim yani daha önceden kazanıldığı için bir umuda kapılmıştık. Norveç'i yendin, Hollanda'yı yendin. Tabi umut çıktı. Ama tutuyorsun başka ummadığın takımlara puan kaybediyorsun. İşte sorunu burada çözmek lazım. Tabi Hollanda'ya kaybedebilirsin, Norveç'te kaybedebilirsin ama diğer kalan 3 takıma kesinlikle mesela 3-6 tane, 6 maçı kesin kazanman lazım. Yani şu anda Türkiye'de o sorun var yani. 6 maç kazanmış olsaydı çok büyük başarı olacaktı mesela. Ha, şu anda 2 maçta kazanırsa 6 maç kazanmış olacak mı? Evet. Öbürlerine beraberlikle bitseydi, bir mağlubiyeti bile olmasaydı bugün grup lideri olma şansı vardı ve gidiyordu. Evet, 13 Kasım'da Norveç Litvanya ile oynuyor. Türkiye Cebeli Tarık'la oynuyor. Cebeli Tarık'ı yenmemiz gerekiyor. Yanlış bir şey olmasın inşallah. Karadağ Hollanda ile oynuyor. Eğer Karadağ Hollanda'ya bir azizlik yapsa bile mesela şimdi 3 puan kaybetme ihtimalleri çok zor. Ama bilmiyorum işte o maçlardan daha önceki sonuçlara bakıyorsunuz. Birer mağlubiyetleri var. Hollanda'nın da Norveç'in de iki tane birer mağlubiyeti olan takıma mağlubiyeti tattıran Türkiye onların altında. Acı gerçek bu işte. Evet, 16 Kasım'da da Cebeli Tarık Letonya ile oynuyor. Letonya zaten Cebeli Tarık hiç maç kazanamamış. Hatta beraberliği de yok yani. Onun için yani 8 maçta 8-0 çekmiş yani. 34 gol yemiş yani. 3 tane atmış sadece. Onun için gol yemeden Cebeli Tarık'tan da kazanmamız gerekiyor. Aynı zamanda Karadağ deplasmanına gideceğiz. Karadağ maçında kazanmamız lazım. Letonya, orada Hollanda, Norveç mesela. <clears throat> Norveç Hollanda'yı yenerse 3 puan alır, 20'ye çıkartır. Şimdi Cebeli Tarık da yenirse 20-23 puan. Bizim 15, 3, 6, 21 işimiz çok zor yani. İki maçta da kaybetmesi lazım yani. Bir maçta kaybederse 17, 20. Biz iki maç kazanırsak evet, Hollanda Norveç'i yenerse biz de iki maç kazanırsak o zaman şansımız var. Hollanda'nın kaybetmesi bizim işimize gelir mi? İki maçı kaybetmesi lazım ki bizim gene iki maçı kazanıp Hollanda'nın üstüne çıkmamız lazım yani. Çok zor bir ihtimal. Bilmiyoruz. Bakalım olur mu? O tabii futbolda her şey olabilir ama bu da bir mucize olur. Ama bizim iki maçı kazanmamız şart. İki maçı kazanmadığımız zaman hiçbir yere gidemeyiz. Önce kendi işini göreceksin. Ondan sonra da olacağını tahmin ediyorum. İşimiz zor ama umutsuz olabilir mi? Pek umut yok gibi ama işte bu maçta da yoktu. Demek ki olabiliyor. Sonuna kadar şansımızı zorlayacağız. Uzun lafın kısası bu. Yapmamız gereken tek şey dersimize iyi çalışmak. Bundan sonraki maçlarda en azından bu hataları yapmamak. Ne bileyim.
Ya başarılı olmak istiyorsan daha çok çalışacaksın yani. Demek ki bu çalışma yetmiyor. Uzun lafın kısası bu. Evet, kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Abonelik ücretsizdir. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.